Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. T Y T denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sizler için beş tane güzel soru hazırladım. Hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ilk sorumuz. Bakalım soru bizden ne istiyor? Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verilmiş? Yazıyı kullanan ilk uygarlık olan Sümerlerin buldukları resim yazısı bazı karışıklıklara sebep olduğu için resimler belirli bir sistem halinde şifre gibi kullanılmış. Her işaret bir hece olarak kabul edilerek bir hece yazısı niteliği taşıyan çivi yazısı oluşturulmuştur. Şimdi ilk öncüne baktığımızda bu bilgilere göre, bu bilgilere göre diyorsa biz ne yapıyorduk değerli arkadaşlarım? Metnin dışına çıkmıyorduk değil mi? Tarih çağına giden ilk toplum Sümerlerdir. Doğru mudur? Doğrudur. Biz bunu nereden çıkaracağız? Biz bunu yazıyı kullanan ilk uygarlıktan çıkaracağız değil mi? Ki zaten yazıyı bulan ilk uygarlık Sümerlerdi. Tamamdır. Sümer resim, resim yazısı çivi yazısına göre daha karmaşıktır. Doğru mudur? Doğrudur. Bakalım diyor ki Sümerlerin buldukları resim yazısı bazı karışıklıklara sebep olduğu için resimler belirli bir sistem halinde şifre gibi kullanılmış. Her işaret bir hece olarak kabul edilerek ne olmuş değerli arkadaşlarım? Bir hece yazısı niteliği taşıyan çivi yazısına dönüşmüş değil mi? Oluşturulmuştur yani. O yüzden Sümer resim yazısı çivi yazısına göre daha karmaşık bir hal almış. Tamamdır. Zaten karışıklık olduğu için karmaşa vardır. Harf yazısının temelini Sümerler atmıştır. Harf yazısı mı? Ulaşabilir miyiz? Ne demiştik? Bilgilerden dışarı hiçbir şekilde çıkmıyoruz ve eğer çıkmazsak cevaba ulaşabiliriz. Cevabımız C şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. Sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi bu durumu doğrulayan bir uygulama değildir? Orta Asya Türklerinde ölümden sonraki yaşama ve ruhun ölmezliğine inanılmıştır. Biz buna ahiret inancı diyoruz. Sevgili arkadaşlarım, ahiret inancı ile ilgili bilmemiz gereken birkaç tane örnek var. Mesela ölünün atıyla birlikte gömülmesi gibi ya da mezarların oda şeklinde olması gibi. Bunlar ahiret inancıdır. Unutmuyoruz. Şimdi A şıkkına baktığımızda ölünün atıyla birlikte gömülmesi doğru mudur? Doğrudur. Kurganlara ölünün şahsi eşyalarının konulması. Kurgan ne demek? Eski Türklerde mezar anlamı taşırdı değil mi? Tamam. Mezarın üstüne öldürdüğü düşman sayısı kadar taştan yapılmış balbal dikilmesi yine aynı şekilde. Ya şimdi şöyle düşünüyorlardı. Öldürdüğü düşman sayısı kadar e, taş dikiliyordu. Biz bunlara balbal diyorduk. İlk balbal örneği de zaten İskitlerde görülmüştü. D şıkkı ölü gömüldükten sonra ölü aşı denilen yemek. Bunu bırakacak mısın? Bırakacaksın. Birazdan bilgi vereceğim. Kurganların oda düzeninde yapılması. Bu örneği ben sizlere verdim. Kurgan ne demekti? Mezar demekti. Ölü gömüldükten sonra ölü aşı ya da törenlerin yapılması ahiret inancına kanıt değildir değerli arkadaşlarım. O yüzden biz ne yapıyoruz? Böyle sorulara dikkat ediyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. Sadece dayanışmayı arttırıyor. Aş yemekleri ve törenler. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Bakalım.
Şöyle yapalım. Tamamdır. Her şey göründü. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşabilir? Bakalım. bin altı yüz seksen üç bin altı yüz doksan dokuz savaşlarından sonra Avusturya, Venedik ve Lehistan ile yapılan Karlofça Antlaşması'nı imzalamayan Rusya ile bin yedi yüz yılında İstanbul Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma ile Osmanlı Devleti Azak Kalesi'ni Rusya'ya verilmesi, Azak Kalesi'nin Rusya'ya verilmesi, Rusya'nın İstanbul'da sürekli elçi bulundurması şartlarını kabul etmiştir. Şimdi bakalım ne gibi yorumlar yapabiliriz. Osmanlı Devleti Haçlı İttifakı karşısında başarısız olmuştur. Doğru mudur? Doğrudur. Ne diyor? bin altı yüz seksen üç bin altı yüz doksan dokuz savaşlarından sonra Avusturya, Venedik ve Lehistan ile Karlofça Antlaşması'nı imzalamış değil mi? Karlofça Antlaşması'nda biliyorsunuz ki Osmanlı büyük çapta toprak kaybetmişti. Tamam. Rusya kapitülasyonlardan yararlanma hakkını elde etmiştir. Yanlış bilgi. Ne zaman elde edecek değerli arkadaşlarım? bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması'yla. Anlaştık mı? O yüzden sen bunu sileceksin. Osmanlı Devleti'nin Karadeniz'deki etkinliği azalmış mı? Azalmış. Azak Kalesi coğrafi konum olarak nerede? Kırım'da değil mi? Kırım'a yakın bir bölgede. O yüzden Karadeniz'deki etkinliği azalmıştır. Cevabımız D şıkkıdır. Osmanlı Devleti Azak Kalesi'ni ne zaman geri alacak? bin yedi yüz on bir Prut Antlaşması'yla. Gelelim dördüncü sorumuza. <clears throat> Sorumuz şöyle. Yakınlaştıralım biraz. İtilaf devletlerindeki bu politika değişikliği aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Bakalım nasıl bir politika değişikliğine gitmişler. Çünkü sürekli politika değişikliğine giderler değil mi? İtilaf devletleri, yani anlaşma devletleri. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra toplanan Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı Devleti ile barış antlaşması yapmayan İtilaf devletleri T B M M'nin açılışından sonra aralarındaki anlaşmazlıklara son vererek Sevr Barış Antlaşması'nı Osmanlı Devleti'ne baskı ile kabul ettirmişlerdir. Unutmayın, Ö S Y M de böyle yapar ve cevabı sorunun içinde verir. Metnin içinde verir. Şimdi bakalım İtilaf devletleri neden politika değişikliğine gitmiş? A şıkkı, Osmanlı Devleti'nin Anadolu ile yakınlaşma sürecine girmesi. Hayır. Bakın unutmayın. Osmanlı Devleti ve Anadolu Hareketi kolay kolay yakınlaşamamışlar. Sadece Amasya görüşmelerinde biraz yakınlaşma oldu. Yakınlaşmamalarının sebebi Damat Ferit Paşa'dır. Anlaştık mı? Bu ne hele? T B M M'nin açılışı ile milli mücadelenin güçlenmesi. Birazdan geleceğiz. Amerika'nın Wilson ilkelerine uyulması konusunda baskı yapması. Amerika hiçbir baskı yapmıyor değerli arkadaşlarım. İlkeleri yayınlıyor. Konferansa katılıyor. Milletler Cemiyeti'nin kurulmasını sağlıyor ve sonrasında ne yapıyordu? Yalnızlık politikasına geri dönüyordu. Bu da gitti. Avrupa kamuoyundan gelen baskıların yatıştırılmak istenmesiyle alakalı bir şey yoktur. Bunları Mondros'ta yapacaklardı. Antlaşma imzalanarak işgalleri Ya rahat rahat yapabileceklerdi. Bu değil. Sovyet Rusya'nın Osmanlı topraklarından hak iddia etmesinin önleme düşüncesi. Böyle bir şey yok. Niye diyecek olursanız eğer. Çünkü gizli antlaşmalarda Çarlık Rusyası vardı. Çarlık Rusya savaştan çekilip S S C B kurulduktan sonra İtilaf Devletleri ile Sovyet Rusya arasında düşmanlıklar gözler önüne serilmiştir. Cevabımız B şıkkı. Cevap nerede peki? Cevap burada. Bakın diyor ki T B M M'nin açılışından sonra aralarındaki antlaşmazlıklara son vererek Sevr Barış Antlaşması'nı imzalattılar. Çünkü T B M M açıldıktan sonra yasama, yürütme ve yargıyı tek elde topladı. Çünkü T B M M açıldıktan sonra düzenli ordu kuruldu. Çünkü T B M M açıldıktan sonra artık daha disiplinli hareket edildi. Güçlenen, güçlenen bir Anadolu hareketi var burada değil mi? O yüzden de itilaflar politika değişikliğine gittiler. <clears throat> Geldik ilkeler. Anahtar kelimelerle Atatürk ilkelerini beş dakikada öğren başlığı altında bir tane paylaşımım var. Onu mutlaka izliyoruz. İsmimi aratarak bulabilirsiniz. Hangisi laiklik ile ilgilidir? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Sevgili arkadaşlarım, laiklikteki anahtar kelimelerimiz nelerdi? Din ve vicdan hürriyeti, akıl ve bilimdi. Değil mi? İlimi aldık mı? Aldık. Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz. Doğru mudur? Doğrudur. Unutmuyoruz. Laikliğe göre din ve devlet ayrı yürütülecek. Bağımsızlığını korumasını bilen Türk milleti dilini de yabancı dillerin boyunduruğundan kurtarmalıdır. Ne demiştik? Türk, Türkçe, Türkiye kavramları gördünüz mü? Bu durum bizi milliyetçiliğe götürür. Laikliğe değil. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Umarım işinize yaramıştır. beşte beş yapanlar kimler bakalım? Hadi bakalım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Oynatma listelerine mutlaka göz atıyoruz. Hoşça kalın.